Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün My Name Is serisinin Akali bölümünü çekiyoruz. Yanımda Duhan, Fatih, Salih, Tunahan arkadaşım var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk abi.
Evet abi.
Ha ölüsünüz yani, anladım abi.
Zoe sapık olabilir. Hayır değil. Sapık değilim lan ben.
Ölü dedim lan, sapık demedim.
Rakip ediyorum abi ben
Yok yok.
He.
zaten.
Gitme gitme gitme.
Ben sapık değil.
Neye gitme?
Tuna gitme gel.
Ha, alttaki sapık yazmış. Niye sapık yazdı lan sana?
1 milyon Zoe olunca herkes sana sapık diyor.
Niye oğlum, ne fark eder?
Kanka şurada kullanmamız yok mu peki?
Yok yok.
Ne bileyim abi ya. Saçma sapan işler.
Invite'ımız yok mu? Invite'ımız yok mu?
Invite değil abi. Invite.
Tamam, invite yok mu?
Abi
Invite ne ya? Benim de kafam karıştı.
Invite yok mu?
<laughs> Yok yok.
<laughs>
Öyle bir şey. Öyle bir şey yok.
kafalar mükemmel.
Gel top atlayak gel.
Ben
Gel gel ip atlayak gel.
Seni düzelteyim derken ben bozdum ya.
bilmiyorum.
Allah abi.
Fatih kanka dedim mi içinden bu nasıl bir jungle
Renklerim güzel mi?
Bunu vereyim mi sana?
turnuvada yandık filan dedin mi?
Bak yemek yaptım.
Yo. Turnuva da
Allah.
Taze yemek.
umurumda değil.
Ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Ben bir tek...
Nasıl umurunda değil lan?
Umurumda değil.
Beyler şuraya bir totem atsaydınız keşke.
Öyle bir şey duymamış olayım. Hadi.
Beyler şuraya bir totem atar mısınız? Lütfen Lee Sin çalacak mı görmem lazım.
Çalmadılar onlar, ben hissettim.
Yok daha sonra redini alıp oraya gidebilir. Ben geç geldiğim için atamadım. Tanklama abi, tanklama.
<laughs> Tanklamayacağım ki. Bir de tanklattıraydın.
Mid Lucian var ya.
Yeter abi, yeter yeter abi yeter.
Oğlum 700 canla daha. Neyse.
Yok ben Grievous'a tek kayıtlarım zaten.
Allah kolaylık versin kardeşim.
Eyvallah abicim.
Çaldan şimdi 5 kişi çıkması yok mu?
Benim.
Var var.
Değil mi?
Sen ağacı budaya dur. Ben otları yolacağım.
Oy, hiç sevmediğim karakter Shen var la karşımda.
Ben o farmı
Kaleyi Shen zorlayacak.
Oğlum adam ismi nasıl düştü acaba la?
nasıl attım?
Sinan koymuş ismi.
Olur öyle kanka ya. LoL oynuyoruz.
Hissetmeyeceksin bile.
Sinan ismi işi mi? Ha, <laughs> bana demiyorum.
Yok abi sana demiyor.
Ne bileyim ben.
<laughs> Tuna'yla konuşuyordum abi.
Pardon.
Mübarek midde Lucian oynuyor ya. Bir tank geliyor, bir Lucian geliyor. Allah'ın
Yat oğlum aşağı.
yasakladı mı?
Yatmadı mı?
Yatmadı ya.
Bu da yatmıyor aşağı.
Yatırırız.
Ne yapacağız?
İzle.
Yok yok.
Rakip jungle'lar
Flash gibi ben atayım.
Flash double atacak.
Aha burada.
Flash gibi ben atayım diyorum işte. <laughs>
Gel gel gel.
Mid Delusion seni darlamayacak mı la?
Geldik geldik geldik. Helal.
Hadi evine.
Helal.
İşte bak.
darlamayacak tabii ki. Neden? Çünkü salak.
Niye salak olsun oğlum? Adama salak diyorsun hemen.
Oynayamıyor bile. Üf, oynadığı arındırlı şeye bak.
Ata. Duhancığım senin Zoen güçlü. Adam oynayabilir yani.
Yani aşağılama rakibi.
Aşağılama rakibini benim böyle.
Niye aşağılıyor?
Lütfen.
Kanka.
E attı sandım ben.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Gerçekten çok iyi oynadım ya. Kendimi tebrik
Abi o değil. O değil abi. Duhan'dan bir saniye önce ben Lee Sin'i kesince rahatsız ne oldu lan dedim biliyor musun? Bir an o an.
<laughs> Öyle duymadı ama değil mi? Benim yüzümden.
<laughs>
Çok tilt oldum. Ve
Ormancı bende olma ihtimali kaçtır? Yüzde kaç?
Şikesi yok.
Yokmuş.
Düşük ihtimal ya.
Hadi bakalım sen benim şeyimi çalarsın ya. Çalamadığında ben sana o.
Arındır ve sıçrası yok. Abi bu arındır alan hiç kimsenin arındır kullanmayı bilmiyorlar mı ya? Arındır kullanmak o kadar zor değil yani. Farmlarım gidiyor.
Lee Sin Blue side'ında.
Yes. Yes.
Farming Simulator oynuyoruz ya burada.
Sana gelmiyormuş, tam devam et.
Ah, oyununu bitirdim köpek.
Çalışırım. Böylesi
Ben mi?
Lee Sin gelmiş la. Lee Sin'e gitmeyek mi?
Lee Sin 2 level halen abi. Gelirseniz oyununu bitireceğim. Bana yardım lazım.
Shen sana geliyor. Shen sana geliyor da benim koridor çok itiyor.
Bence zorlama orayı.
Sen ittir abi orayı ittir.
Shen sen de. Shen sen de haberin olsun.
Abi farm.
İstiyorlarsa denesinler.
Tamam.
Niye orada duruyorsun AFK bir şekilde?
Bu wave'i de ittir. Plate aldıktan sonra şey yapalım.
Shen CS mi senin cidden?
Reset alalım.
Neyse bir şey demiyorum.
Hiç de dengin
E atarsa ben E'yi basıp önünde duracağım ya.
Abi ama adamın oyununu bitireceğim ya.
Rahat rahat farmını yap sen.
Ben dayanamıyorum böyle şeylerde biliyor musun? Adam 2 level 4 level'ım oraya bir yardım alsam direkt oyun bitti. 5 FF. Bak 15 de değil. 5 FF.
Hayır bak pozisyon uygun değil.
Ha.
Onu anlamıyorsun.
Değil.
O da doğru. Diğerlerine kızmamak lazım. Ben de solo oynuyorum. Benim hatam çıktı işte zorlama. Mayret.
My bad.
Ama yine de geri düşmedik.
Aynen.
Abi sen çok güzel oynadın ben misklik attın daha demin ya.
Gel.
Kuleye vurdum.
Bak
Bunlar ölmek istiyor.
sinirlendim şu an.
Soru işareti koydu la adam. Ne diyeyim?
De ki
Yok yok.
Küfret.
Bir dakika bir dakika.
oyun sonunda ben de soru işareti atacağım.
Yok yok şöyle yap.
Oy.
<laughs>
Ben de şöyle yapayım abi, buyur. Esprin devam et. Biri de virgül atabilir mi lütfen?
Bu konunun, bu konunun virgülü yok mu?
İki nokta üst üste. İki nokta üst üste.
Bota yürüyorum.
Şu üzdü.
Swain mi? Hı.
Elektrik veriyor.
Kanka mid flash'imi aldı rakip can.
Çok iyi asist geldi.
Gel şurayı pushla. Gel şurayı pushla. Gel.
Mecbur ittireceksin kardeş.
Geldim.
Büyüyü almaya geleceğim.
Tamam, bu iş bende.
Halen pushlayabiliriz.
Pushla pushla pushla. Kule altına girsin. Plate de alırız.
Shen'in ultisi var, bilginiz olsun.
Bunun manası yok.
Ben bunun canını azaltsam bile Shen gelecek buraya.
Hı. Bakıyor zaten şu anda.
Bir şey
Ama
Oy.
yapamaz.
ben onu şey yaparım, döverim lan.
Bir deneseydin bari.
Çıkalım kanka. Ben şu şeyi alayım.
Flash'im yok ya. Kaçamam yani Shen gelirse.
Lee Sin de geliyor ya. Keseriz belki ikimiz.
Gel.
Ben reset alıp geleceğim, haberiniz olsun.
Gelsin.
Bundan sonra kimseden emir memir alma.
<laughs> Zaten burada.
Sağ kliğe basılı tutarak oynamayın tamam. Ejder'e bak.
Duhancım oynayacağım ben.
Onun flash'ı yok ha.
Shen geliyor, Shen geliyor, Shen geliyor.
Shen ultisi var diye zorlamıyorum. Tamam.
Mükemmeldi. Çok iyi bu arada baitledin değil mi?
Kimseye hesap vermiyorum.
Bilerek baitledin.
En güzeli de bu zaten.
Evet.
Bait mi attın Shen'e?
Ya bak bana böyle oyun. Evet abi Shen'e bait attı.
Güzel oldu, güzel.
Ultisini harcasın diye. Güzel baitti kankayla.
Eyvallah. Kanka ultimi attım. E yersen belki öldürürüm diye aslında atmasam da olurmuş.
Ya fark etmez, ulti zaten kısa sürmüyor ama ya.
Eğlenelim biraz.
Biraz fazla ısın.
Çok kısaymış. Boşver boşver, kısa kısa. <laughs> Kankacım sen matematik bilmiyorsun. Kısa o, kısa kısa. Kısa buysa uzunun uzununu
Aynen aynen.
İyi, ben alırım.
düşünmek.
Öyle kalırsın kardeşim.
İşte bota geliyor. Lee Sin bota geliyor ya da ejderi alıyor arkadaşlar. Tamam.
Yo, Lee Sin ölmeye çalışıyor şu an.
Shen ultisi yok, rahat olun.
Hadi görüşürüz Shen.
Gel ulan buraya.
Full agresif ya.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Şunu alsana.
Gel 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 gel.
Büyütün sıçrası yok. Arındır da yok. Arındırın da aldım.
Aa, yetişmedi.
Onu tek kesmeyi düşünmüyorsun değil mi sen?
Çok
Yok, lane'e pushlayacağım.
Hı,
Hadi.
anladım. 2 milyon için geldin yani oraya kadar.
flash attı.
Oğlum flash'ı gelmiş lan.
Zaten gelecektim abi.
Pardon beyler.
Ecik vuraydın bari. Koridor çok kötü kaldı.
Kai'Sa da geldi ya. Çık çık gel.
Ecik daha vur. Bunlar da al bari. Heh, ben geldim ama.
Adam yarı can oldu bir anda.
Ben vadiye başlayacağım. Ejder
Geleyim mi?
Reset reset reset.
zaten sezonun
Benim hedefim de o.
Olur abi, adam lane'de uğraşırken sen de yardım edersin.
Beni görme, beni görme, git.
Geliyorum lan Tuna. Oraya geliyorum. Biraz kaçabilirseniz geliyorum oraya.
O şu neymiş ya?
Sakın sağ kliğe basma.
Yürü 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 yürü.
Aa burayı seri almamız lazım.
Helal.
Çok seri, çok seri, arkadan bir tane vur.
<laughs>
Gel gel devam et. <laughs> Salak Ali.
Arkasından dönmüyor ki bir türlü hayvan bana.
O da öldü. O da öldü.
Tamam bu bende abi, bu bende tamam.
Aa bir dakika, burada ne varmış? Aman aman aman.
Eyvallah abi kral.
Direkt mi buna?
Bana sadece bir silah, bir de hedef.
Ben rakip Blue'ya giriyorum abi, dikkat.
Hadi öyle el boş yapma hadi. Seninle mi uğraşacağım ya? Kanka bot lane'i ittirebilir miyim? Çünkü lane itecek de. Sen mid'e gitsene.
Mide gideyim.
Mid'in flash bir şeyi yok,
Kes ulan.
Shen gitti abi.
arındırı yok.
Shen buraya mı geliyor?
Shen gitti.
Nereye gitti?
Bilmiyorum, Beyze gitti galiba.
Akılları varsa benden kork.
Ama canı fulldü. Sana gelmiş oğlum ya.
Abi güzel info.
Geliyorum ben sana.
Lucian da geliyor, ben öldüm mü?
Geliyorum geliyorum gel geldim gel.
Yok, ölmezsin ölmezsin.
Nerede o?
Şuradan E falan atarsın.
Tamam dikkat. Çıkalım çıkalım.
Gir, gir diyorsan gireyim.
Abi sakın. Yok yok.
Yok.
Bana keyif veren, düşmanlarıma acı verecek.
Şurada.
Ben şu kayaları alıp base atacağım. Eline sağlık Tuğhancığım.
Eyvallah.
Bunlar bize bir şey yapamazlar bu
Oğlum biz...
Eski usuller işe yaramaz.
arada.
Evet ben bir an kaçtım da sonradan.
Ben E'yi koyunca bak canım azalmadı.
Dikkat Duhan, ölebilirsin.
İyi vurdum ya.
Ben şimdi şeyi de çalayım.
Biraz Zoe'miz kalın geldi rakibe.
Helal Onur abi.
Kaçıyorum. Aa anan. <laughs> Değil.
Onur abi onu görmedik.
<laughs>
Abi ultisiz mi kestin adamı?
Şili kestim.
Yok. İkinci ultiyi kullanmadan yani.
İkinciyi kullanmadım.
İkinci ulti nasıl hasar veriyor?
İşte atmak zorunda kaldım ona.
Doğukan'a fazla zor.
Bu niye boş yapıyor?
Bu.
Oğlum 1 ve 3 atıyorum lan, adama yarı can attım.
Sen ne yapıyorsun ki orada?
<laughs> 1 ve 3 atıyorum ya. Ay, şampiyon çok iyi.
Ejder'e oynayalım. Ejder'e oynayalım.
Tamam.
Ben yalnız çalışırım. Böylesi daha.
Şu an orada olabilirler.
Geliyorum.
Tek.
O ultiyi kime attın Çelebi?
Şey ışınlanı var şeyinin, haberiniz olsun da.
E atmaya çalışırken mi attın?
Hayır, ejder'e bak.
Ejder'e gelsenize beyler.
Şeyinin ışınlanı var, bilgin olsun.
Başladım ben.
Evet.
Burayı pushla pushla sen pushla, ben gidiyorum.
Senin ışınlan attı galiba o tarafa yakınlara.
Ben de geliyorum.
Ha koridordaymış, tamam buradaymış.
Yok abi Shen burada.
Daha yeni geldi la, daha yeni geldi, yeni geldi.
Abi seni baltayı cidden doğru kullanamıyorsun ya.
Görmüyordum oğlum, yeni geldi. Çok freeze yapıyor la bu adam.
Bir şey diyeyim, siz midde oynamaya devam mı edeceksiniz?
Evet.
<laughs> Sizin bota geçmeniz gerekmiyor mu?
Kes.
Bak canım.
Ya. Dur bekle.
Buraya yardım bot.
Durduramazlar.
Gördüm.
Geliyorum kanka bot olarak.
Şen geliyor, Şen geliyor.
Buna?
Oh.
Şen geldi.
Tamam.
Çelebi, Çelebi senin ben atacağın şifayı yerim yer yer.
Sen bir şey yaparım, ben yürüyeyim o tarafa.
Ve bu kili de senin için alıyorum.
Yürümüyorum ya da.
Hadi mid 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 kule.
Sizce keser miyim lan?
Kısmı bu.
Kesersin.
Kestiniz mi?
Aa flash atmadı.
Ne?
Char flash atmadı.
Nasıl flash atmadım?
Abi solaya geliyorum. Vadiyi açalım, fazla barikat var orada.
Olur.
Yok. Mid'de ölüyorlar.
Geleceksen gel. Bak.
Geliyorum.
Çabuk gel, çabuk gel.
Burayı pushla gel gel pushla öyle git. Pushla öyle git.
Kanka bekle, Shen bottayken gideyim. Oraya sıkıntı yok şu an. Hiç sıkıntı değil.
Büyük milyon da varken.
Ben kaçıyorum. <laughs> 2 ve 1 atıyorum burada. Ben kaçıyorum.
Aç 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 aç. Paracıklar gelsin.
Bundan sonra kimseden emir memir almam.
Onur abi de niçin kaybediyor?
Ne paracıklar la anam anam.
Oğlum gelin şunu kesin ya. Dalga geçiyorum sabahtan beri adamla.
Ya sen de var ya bayağı bir haraç alıyorsun ha benden.
<laughs>
Her el böyle la.
Vergisi böyledir abi.
Ben de bekleseydin ya.
Peki.
Hadi vur. Abi tam ah be.
Nerede o? Gitti. Tunacığım ne yapıyorsun?
Kork. Korktum ha.
Swain nerede?
Benden mi korktun?
Swain orada.
Telefon, evet, telefona bakıyorum.
Kaysa nerede?
Onu da demezsin lan.
Kaysa. Heh.
Al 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 milyondan sen al.
Ya mid kuleyi alalım artık ya.
Kurallar beni kısıtlıyor. İhtiyacı olanlar olsun.
Vur kuleye kanka.
Mid nereye gitti ya? Şey, spot nereye gitti?
La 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 o neymiş?
Kafa attım.
Aa, ben onu canın az yapmak lazım.
Kai'Sa mid'e geliyor.
Ya şunun ikincisini attım diye geçti ama atmadı ya.
Kafa attım. Kafa attım.
O ne lan?
Ya flash'a bastım ben, R'ye mi bastım? Neyse.
Lan kapı kırıldı lan bizim.
Kapı mı kırıldı?
Sen niye duruyorsun? W atacağım. Durduğun için menzile giremedim.
Bak bak onlar <laughs> öyle yani. Bir de o halde ben laf yedim ya, artık ben bir şey demiyorum.
Neden öldüm biliyor musunuz?
O adam ölmeyecek değil mi şu adam?
Ben sağ sol yapıp dojlamaya çalışırken
Şu adam ölmeyecek değil mi?
Evet, kafa attın.
Tek attım lan.
sağ yerine sola vurdum.
O ne oğlum? Herkes 20 canla kaçıyor burada.
Shen aldı Allah'tan. Kili de pek bir şey olmayacak.
Arkadaşlar herkes niye 20 canla kaçıyor? Bak burada burada. Buradan gidiyor. Bak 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 burada burada.
Bu işin tek kuralı var. Düşmanları elimden
Ultisi yok.
Şey Ayşe ölçüsü yok mu ya?
kaçırmama.
Adam şurada bir yerlerde. Burada burada.
Neredesin ulan?
Burada bir yerde. Kule altındadır. Ah be.
Boş ver kanka.
O mavi cukkada mı?
O sana gelmez zaten.
Oo cukka mı? Cukka mı yapıyorsun?
Karnımda mı? Karnımda değil.
Niye gelmeden?
Ben mid pushluyorum.
Geliyorum kanka. <laughs> Koca yürekli support.
Koca yürekli mi?
Her işi tek başına yapıyor ya.
Allah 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 yardım yardım yardım.
Adam ne yapsın?
Geldim geldim.
Eyvah eyvah Shen de geliyor, ben de öldüm.
Tüm parmağı aldım bu arada, kaçırmadım.
Bana sadece
Geliyorum geliyorum.
Kaçabileceğiz mi?
bir de hedef lazım.
Size geliyorum. Bana gelin. Bana gelin. Alacağız orayı.
Gel Çelebi.
İnanmıyorum ama. Ya oğlum bir kişi daha mı geldi?
Geldim. Aşkım.
Oha. O neymiş abi?
Oh.
Alacağız dediysem alacağız abi.
Lan ne yapıyorsun? Manyak dur.
İşim.
Tamam. Bunu kes.
Manyağım lan.
Diğeri nerede? Diğeri nerede?
Adama vurduğum hasarı gördün mü?
Mide dönün, mide dönün.
Fatih için biz yani Closer'dan izliyoruz bu Graves'ları, haberin olsun.
Akılları varsa benden korkarlar.
Bir dis attım gibi
E.
Şuradan karşı redi
ama.
E.
atmadım.
Oğlum yanlış rün girdim. Yanlış rün.
<laughs> Bu ne olur, savaşçı gibi totem mi olur?
Bana keyif veren düşmanlarıma acı verecek.
Hay E'si var mıymış ya?
Graves onu bana salıyormuşum.
Maalesef öldü abi. Ah. Kes abi onu, kesemezsen oyunu siliyorsun. Oha bu nasıl bir şey?
Eski usuller işe yaramaz.
Tak tak tak.
Ben hafif bir yok ediyorum ya.
Duhan şunu ulti atsam Q tutturabilir misin?
Tuttururum oğlum tabii ki.
Oyunu sileceğim diye atlayacaktım ama sonra vazgeçtim biliyor musun?
Bunu yapmanın tek yolu sessiz ve ölümcül olmak.
<laughs>
Silemezsen dedim.
Sen silemezsen.
Ejder yağ var.
Pardon.
Oğlum nasıl bu kadar hızlı ya?
Bak.
Ejder oynuyor.
Gel gel gidelim.
Da hani aşırı hızlı değil mi sence de?
Şunu vurayım da Duhan'a vursun.
Arkadaşlar 2 kat minyon fark ettim. Bayağı iyi.
Çıkart.
Bak
<laughs> Dur dur geç.
Bir çanta dolusu silahım ve bolca vaktim var.
ben de onu söyleyecektim tam da. Dur burada adam.
Biliyorum oğlum Zoe main'im lan.
Şuraya gelecek o.
Şuraya çeksek sanki.
Oy.
Ya çekmeye ne gerek var dostum? Benden ejder çalınması mümkün mü?
Çalın da bence.
Yaptığım.
Aa.
Adamın canı yok ki Salih nasıl çaldı?
Şaka şaka, benim çarklarım bu ara çok kötü ya. Bayağıdır.
Ya bunu kendin öldün geri zekalı. Biliyorum baitliyorum orada yiyorsun.
Öldürmeye çalıştı, kendi öldü.
Ben yalnız çalışırım.
Bu neymiş abi la?
Kader olarak.
Böylesi daha iyi.
Kader olarak.
Ben gidiyorum ya.
<laughs> Kader olaraktan.
La orada adam var la. <laughs> Tuna ne yapıyor?
Geçmedi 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 abi.
Burada kaldım. Dur manam dolsun. Heh, tamam.
Tuna ne yapıyorsun?
Abi çok vurdu. Kaçtım ben de. Ne oluyor?
Tuna <laughs> ayağa
Kim çekti?
Şey.
kaydı. Yo, Tuna kaymamış.
Kanka ölüyorum kanka.
Fatih'in ayağı kaymış.
Yine ayağa kaydı.
Lan eğil adamın e'sini aldırdım.
Beni durduramazlar. İstiyorlarsa denesin.
Zoe Zhonya'm var biliyorsun değil mi? Yok mu Zhonya?
Yok abi.
Şimdiki ne?
Yok abi.
At Zhonya'nı at, at.
Bak bak bana gelmeye çalıştı gördün mü?
Yok yok, ben şey yaptım. Flash'la getirdim de havada
İnsan vücudunda 300'den fazla
Hayır hayır.
sis teknik.
zayıf noktası var.
Bana geldi ya.
Kimse hepsini koruyamaz.
Geldim
Fatih'i çekin.
Bana geldi ya atlayacaktı bana.
geldim geldim.
Kanka bunu bana sal, ben çok öndeyim lütfen.
Ah be.
Eyvallah.
Ya aa.
Bu neymiş? Aa!
<gasps> Çelebi seni ben iyi bilirdim lan.
<laughs>
<laughs> Bir şerefsiz adam. <laughs>
O zaman yürü git karşı red'i salon.
Bundan sonra kimseden emir memir almam.
Yürü.
Hadi evine. Çekin mi beni?
Ne oldu lan? Ben görmedim.
Oğlum adam iyi ulti sanıp sıçrattı lan.
Lan benim girdiğim için kaçmadı mı bu manyak?
<laughs> Oğlum Plat Elo'da da var ya.
Buradayım.
Oğlum biz Fatih'i unuttuk ya.
Adam adam yardım yardım yardım.
Fatih TC'den düşmüş.
Lan geliyorlar geliyor. Lan oğlum orada.
Lan Diamond Elo'daki oyuncunun bu hatayı yapması.
Daha yeni düştüm ya. Bir tansiyonum düştü.
Anam.
Allah beni vuracak.
Lan orada ne oluyor? Orada ne oluyor? Ne oluyor orada? Ne oluyor orada?
Bu arada.
Gelin buraya.
Çok kötü oynadım ya.
Tamam devam ki. Tamam onu aldınız.
Gel buraya Lucian. Yavaşladım. Sabaha kadar tanklarım seni.
Kanka onun şeyi olabilir ya. Arındırı olabilir.
Stun yedi.
Arındırı olabilir demiştim bak sana.
Olsun.
Oğlum o Lucian baya kötü oynuyor bu arada ya.
<laughs>
Baya.
Abi bu
Benim son Q da değmiş.
Ya ben kule bana niye vuruyor?
Abi yakışıklı adamları seviyor işte kule bak.
Oğlum ben...
Gördün mü? Tuna'ya da vurdu.
Arkada minyon boşuna bekliyor.
Lan cam kırıldı lan, cam cam cam. Ok geldi cama.
En güzeli de bu.
Ya kaç oğlum, kaç kaç.
<laughs>
Öldü galiba bizim Braum.
Ya yo. Abi ben bunlarla dalga geçerim.
Ya Çelebi ya.
<laughs> Çekil yapamıyor bizimkisi.
Geliyorum lan Fatih. Beyt'e de keseyim.
Çelebi.
Lan
Nereye keseceğim gel.
Arkadaşın niye gelmedi?
Oğlum ben hasar yemiyorum.
ah be, yapamadım. Braum ölmedi, ben öldüm.
Arkadaşlar midde satmaya devam eder.
<laughs> Anasını satayım, bu nasıl iş?
Abi ben sana dedim. Ha, şimdi öldüm ama.
Nazar değdi.
Anladım abi.
Swain'i beklemiyordum.
Ayşe kolay gelsin. Ayşe onu keser mi ki la?
Keser.
Görüş kalmadı ki. Ha, kesti. Daha kesti.
Keser abi. Devam et bence lan. İkisi burada.
Yok, geliyor bence bir tanesi.
Can çekil.
Oğlum Q gelmedi ya.
Aa benim şu vardı. Bunu bassam yaşardım ha.
Bende alamet mi var?
Yok lan her türlü seni keser.
Yok.
Bende var.
Şu M dönüyordu geri. E'de hasar yemiyorum ya.
Ayşe'yi sattık galiba ama.
Abi benim gece gece uykum neden geçti ve kendime geldim anlamadım.
Bilemedim.
Oğlum o bende de oluyor. Sen şimdi naneyi yemedin.
<laughs>
Sabaha kadar oturuyorsun sonra.
Erken kötü oynuyordum şimdi.
Benim rutinim öyle.
Closer'a dönmedik mi?
Bitti oyunla.
Ha suru vermişler. Ben de diyorum ne oldu?
GG well played.
VP eline sağlık Onur abi.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık ya. Oh.
Abi çok eğlendim.
Videoda
Çok eğlendim bu maçı.
It's all about humanity. About humanity.